Merhaba sevgili izleyenlerim. Son zamanlarda bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Covid geçirenlere aşı gerekli mi? Evet, gerekli. Çünkü Covid kalıcı bir bağışıklık bırakmıyor. Hem kendisi ya da aşılar da kalıcı bağışıklık bırakmıyor. İki doz aşı yapmak mutlaka gerekli. İki doz aşıdan sonra hep söyleye geldik. altı aydan itibaren bağışıklık zayıflıyor. Aynı hastalıkta da böyle. Hastalığı geçirenlerde de bağışıklık altı aydan sonra zayıflıyor ve ikinci enfeksiyona açık hale geliyorlar. Bundan dolayı ister hastalığı geçirmiş olun, ister iki doz aşı olun, altı aydan sonra tekrar tek doz aşı yapmakta yarar var. Peki Covid geçirmiş olan kişiler ilk aşısını nasıl yapacaklar? Covid geçirdikten üç ay sonrasından itibaren genellikle de altı ay sonra tek doz aşı yapmak yeterli olacaktır. Covid geçirenlere iki doz aşı yapmaya gerek yok. Covid geçiren kişiler daha önceden antijeni, virüs aldıkları için tek bir doz aşıyla bağışıklık güçlenme durumu söz konusu oluyor. O yüzden Covid geçirenlere tek doz aşı yeterli. Yani ikinci doz aşı yapmaya gerek yok. Tekrar söylemekte yarar var. İki doz aşı yaptırdığımız zaman altı ay sonra ya da bir yıl sonra bir hatırlatma dozu yapmamız gerekiyor. Covid geçirenlere ise altı ay sonra bir tek doz aşı yapmak yeterli olacaktır.